Yeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kaka'yı ilk kez deneyeceğiz arkadaşlar. Yani bu bir ilk deneme videosu olacak. Ondan sonraki videolarda Rummenigge'yi deneyeceğiz. Ee, arkadaşlar şimdi klasmana girelim. Şöyle klasmandan bir maç atalım hemen. Şöyle umarım bol gollü bol pozisyonlu güzel bir maç olur arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Kapışma Ligi niye gelmiyor diye sorar olursanız ee, canlı yayınlarda falan yapmaya çalışıyorum. Bir Şampiyonlar Ligi kuracağım demiştim. Onu kurmaya başlıyorum bu arada. Ee, yorumlar kısmına katılmak istiyorsanız e, yorumlar katılıyorum yazmanız yeterli. Bir de I D'nizi bırakın, istek atacağım size. Ee, şöyle form durumlarımıza bakalım. Rummenigge. Rummenigge ile deneme videosu da gelecek bu arada. Ee, şöyle ben Rashford'u koyacağım. Rakibimiz de gayet güzel bir kadrosu var. Ee, bu arada arkadaşlar size şöyle söyleyeyim. Kapışma Ligi'nin ikinci e, şey ikinci maçı ya bugün ya yarın gelebilir. Yani e, söz vermiyorum ama en kısa sürede gelmeye çalışacak arkadaşlar. Ee, hemen şöyle yüklensin, biz de maçımıza başlayalım. State of Football. Onların arenasında oynuyoruz. Bizim arenamız arkadaşlar Ankara Allianz Arena. Şimdi hazırsanız başlayalım. Rakibin vuruşuyla başladık. Dolu kusura bakmayın. Mbappe. Tamam, top bizde. Bir de ben grafiklerde son seviyede oynuyorum beş S'te. Ya telefonumda biraz video çekerken kaldırmıyor. Kaka'ya geldi şimdi, Kaka late'e gidiyor. Kaka. Kaka. Haydi aslanım. Tek başına gidiyordu. Yanında Rummenigge vardı. Rummenigge bir pas geçmedi. Cristiano Ronaldo. Mbappe. Bu arada YouTube'dan canlı yayın bir ara açmıştık. Bir daha açmamı istiyorsanız bu arada yorumlar kısmına yazmanız yeterli. Ee, Serhat arkadaşımız yazmış bu arada yayın, yayın gelecek mi diye. Yayın en kısa sürede gelecek arkadaşlar. Ee, Lampard, Rummenigge. Rummenigge bir pas, Kaka. Kaka. Penaltı olursa da Kaka. Her şeyi Kaka'ya kullanacağım bu arada. Korner olsun. Her şey yani. Joan Cano, Beckenbauer, David Beckham. Bu arada Beckham'ın kartı da geldi. Ben De, e, Diego Forlan'ı düşürdüm. Forlan da gerçekten sevdiğim güzel bir oyuncu yani. Onu düşürdüm yani. Forlan yerine ben bir şey istiyordum ya. David Beckham. Ya Forlan'ın ben de E F, e, futbol puanıyla aldığım kartı da vardı ondan. Lampard, Lampard, Kaka Kaka! Çok iyi bir şut. Bir kez daha izliyoruz. Kaka ise işte bu pozisyonları Kaka gerçekten çok iyi kullanıyor. Yani sağ ayak olması, sol ayak olması fark etmez. Kaleye vurması yeterli onun için. Bu arada FIFA Online dörde başladım. Ya başlamıştım da bırakmıştım. Başladım. Ee, FIFA Online dörtte Kaka gelmiş. Ben gelmeden önce de Kaka'yı bayağı bir istiyordum. Burada gelmesi gayet güzel oldu yani. Benim FIFA'ya daha da, pardon, PES'e daha da beni sevdirdi. Kaka gerçekten muazzam bir futbolcu bu arada. Şimdi gidiyoruz Rummenigge ile. Karl-Heinz Rummenigge. Rummenigge. <clears throat> Rummenigge'nin deneme videosu da ayrı gelecek arkadaşlar. Şöyle ben Kaka ile geleyim. Şöyle Kaka'nın yanında dolaşayım biraz. Haydi bakalım. Kaka ile bir gol istiyorum ya Kaka. Bu arada gerçekten Rummenigge'den aşırı memnunum. Yani hayatımda oynadığım en iyi e, en ama en ama en iyi bir forvet diyebilirim. Ya gizli forvetten, e, gizli forvetliğinden değil de adam o bu arada rakip bayağı bir şut çekti. Yiyorduk golü. E, şuradan bir alsak. Ha, tamam. Yani size şunu söylemek istiyorum. E, yani eğer Haaland'ınız yoksa, Rummenigge'niz varsa ya, ya da Rumen bu kaka bir saniye şu golü atayım hemen. Ha, nerede kalmıştık? <laughs> Şimdi e, eğer Rummenigge'niz varsa gerçekten yani oyunda başka bir forvete hiç gerek yok. Almayı düşünüyorsunuz almayın. Ama eğer Rummenigge'niz e, yoksa Haaland'ı da ben öneririm. Haaland'da Rummenigge gerçekten çok iyi iş yapıyor. Bu arada Kaka'yla da ilk gol geldi. Şöyle bir pozisyon tekrardan izleyelim. Arkadaşlar bu arada yeni telefonu geçtiğim zaman Android telefon olabilir. Eğer ona geçersem arkadaşlar şöyle bir şey diyeyim. E, videolar daha kaliteli gelecek ve facecam'li videolar gelecek bu arada. E, çünkü ben bir aralar facecam'li videolar çekiyordum. E, onları da çok seviyordunuz. Ben o yüzden Çeh'te güzel bir kurtarış. Onları tekrardan başlamayı düşünüyorum. Şimdi Lampard. Lampard attı. Vieira, Vieira. Gelmedi. Faul değildi aslında ama. Neyse sıkıntı yok. Bu arada Boxdraw'dan ben Patrick Vieira olduğu zaman neredeyse yüz oyuncu kalmıştı. Ben bütün efsaneleri düşünmüştüm. Vieira en son topta gelmişti. Gerçekten o mükemmel bir andı. Ben kendi Vieira'mı Vieira'mı çok seviyorum yani. Şey şöyle söyleyeyim. E, defansif orta sahada Beckham yoksa Vieira, yani Beckham şöyle söyleyeyim. E, ofansifte de oynuyor, defansifte de oynuyor. Defansifte uzun toplardan mükemmel atıyor. Ama defansif özellikleri bana göre o kadar iyi değil. Yani ileri hatlara göre daha iyi. Ama Vieira gerçekten defansı mükemmel koruyor yani. Canının dışına takıyor diyebiliriz.
Şimdi kimmiş? Kimmiş bu adam? Kaka. Kaka. Rummenigge, ah be Rummenigge. Puyol. Neymar. Bu arada arkadaşlar yüz ikilik Neymar var. Ben benim elimde olan Neymar. Şimdi Rummenigge'ye gidiyoruz. Rashford'a. Rash gidiyor. Rash'ten bir çalım. Rash iyi sıyrıldı. Bir pas. Kaka'yı arıyorum ben hala. Kaka neredesin Kaka? Oo, free kick mi bizim mi? Bizim. Gel bakalım, gel gel. Uzak bir nokta ama Kaka'ya deneyeceğim. Ben başta ne dedim? Her şeyi Kaka'ya deneyeceğim diye. Yani burada Lampard'da yüz bir Kaka. Bak doksan yedi vuruyormuş buradan da. Kaka Leite. Şöyle. Ah be, çok kötü oldu. Falso alırsa belki. Ya Kaka'yla uzaktan vuramıyorum ya. Ben uzaktan hep Roberto Carlos'a alışkın olduğum için. Bu arada Rummenigge'yi de bir deneme videosu gelecek. Onu ayrı çekeceğim. Kaka Leite. Şimdi Kaka gidiyordu. Kaka'dan bir çalım çok iyi. Şimdi Frank Lampard. Lampard diyecektik. Hector Bellerin. Hector Bellerin şimdi. Ah Iniesta be, Iniesta. Seviyorum Iniesta'yı, gerçekten çok seviyorum. Xavi ile birlikte mükemmel işler başarıyorlardı. E, emekli olduklarına biraz üzülmüştüm. Çeh. Gol yedik. Güzel bir goldü. Arayı kaçtı Cristiano Ronaldo. Süsünü çeksin bize bakalım. Haydi devam edelim. Bu arada P E S dışında başka oyunlar diyorsanız arkadaşlar ben gerçekten e, videosunu çek. Ha, canlı yayınlarda Valorant oynayabilirim. Bakın onu baştan söyleyeyim. Valorant oynayabilirim. FIFA Online dört oynayabilirim ama videosunu çekme konusunda P E S çekerim sadece. Çünkü keyif aldığım bir şey. E, ben Valorant'ın videosunu falan çekmeye uğraşamıyorum. Editleri bayağı uzun sürüyor. Yani bilgisayardan ya oynayacağım için editleri biraz uzun sürecek. Ben de sizlere mahrum bırakmak istemiyorum bu konuda. Kaka şimdi Rashford attı. Kimmiş? Ben buna kimliğe kimmiş diyorum bu arada. Şimdi Botman. Uzun bir top. Vieira, Vieira. John Cano. David Beckham. Cristiano Ronaldo. Hayır hayır ya, hayır ya. O Botman helal olsun lan. Ben dedim yüzde yüz doğru goldür. Bu arada Botman'la ilk defa deniyorum. Yani Botman da iyi bir futbolcu. Şimdi Rüme ölmüş Rummenigge.
<clears throat> Bu arada kapışma ligine bu kadroyla mı çıkayım yoksa kendi yeni az kadromla mı çıkayım? Bunu yorumlara yazarsanız sevinirim. Yorumları da açacağım arkadaşlar bu arada. Ve ben videoların genelde bütün yorumlarını açmam. Bütün hepsi açmam ama e, bu sefer yorumlar açacağım. Yani yorumlarınız çok benim için çok önemli. Bazı videolarda yorumlar atmıyorum. Çünkü kötü yorumlar geldiği zaman bazı arkadaşlar işte hesap senin değil, yalan video falan dedikleri için ben de çekesim kalmıyor. Bek- <clears throat> Beckenbauer iyi bir orta. Ben bu arada Beckenbauer'ın kartına tek attım ikonuna. Ya ben bir ara, oo çok iyi. Heh. Ben bir ara e, Rummenigge geldiği zaman onun için bin yok bin par iki bin My Club parası harcamıştım. Biriktirdim biriktirdim dedim yüzde yüz bir ikon gelir. Bir tane bakın e, Lizarazu vardı. E, Beckenbauer vardı, Rummenigge vardı. Ben yemin ederim Rummenigge için o kadar My Club parası biriktirdim, gelmedi. Ama şimdi e, Rummenigge ile oynuyoruz. Yani birazcık bu arada da Camavinga da gayet güzel bir şut. Üzülme Camavinga. Sen bu vatan için çok güzel şeyler yaptın. Peter Cech. Abicim. Ya yedik yedik. Bak yedik. Ben hissettim. Cech doksan artı dört vermiş bir de hoca. Arkadaşlar bu video bittikten sonra Rummenigge'nin ayrı bir deneme videosu gelecek. Bu arada haberiniz olsun. Kaka ayrı, Rummenigge ayrı. Ha, ben Rummenigge'yi gerçekten bayılan bir futbolcusuyum. Yani seve seve de oynuyorum. Hala da oynarım Rummenigge'ye. Bana forvet Haaland'la Rummenigge versinler. Bitti, gerisini ben düşünmem. Kaka ölmüş Kaka ya. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmiş, umarım eğlenmişsinizdir. Rummenigge ile ayrı bir video gelecek bu arada, haberiniz olsun. Maçın adamı kimmiş? Maçın adamı yüz bir Rummenigge. Ya doksan sekiz şu anda. Full deyince, e, bu sonunca yüz bire çıkıyor. Umarım videoyu beğenmiş, umarım eğlenmişsinizdir. Daha çok böyle sizlerle birlikte P E S iki bin yirmi bir mobile videosu istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. E, cansınız kalsınız, yorum atmayı unutmayın. Bay bay.